Merhaba sevgili dostlar. Bugün de güneşin cildimizde yaptığı çok önemli diğer bir etkiden konuşacağız. İnflamasyon yani yangı. Aslında yangı vücudun bir savunma sistemidir. Nasıl? Bir hasar oluştuğu zaman orada bir fanus oluşturur. Bunu sıcaklıkla, şişlikle, ağrıyla, ateşle oluşturuyor. Ve bu oradaki yaranın iyileşme sürecini hızlandıran bir mekanizmaya dönüşüyor. Tabii bu eğer çok uzun süre devam ederse bu inflamasyon yani yangı, devamlı bir serbest radikaller oluşuyor. Serbest radikal fırtınası oluşuyor. Serbest radikal fırtınası da kararsız atomların ortaya çıkması demektir. Özellikle oksijen atomları. Ve bunlar kararlı hale gel- gelebilmek için biyokimyasal olarak çevredeki dokulardan elektron çalarlar. Yani bir atom parçacığı. Bunu çaldıkları hücreler ve dokular da D N A'mızdır. Her çalınan elektron D N A'nın yapısını kararsız hale getirir, bozar, kırılımlara ve değişimlere sebep olur. Bu da aslına bakarsanız genetiği değişmiş hücre demektir. Yani kansere davetiye demektir. İşte biz her güneşe çıktığımızda aslında bir challenge yapıyoruz. Bir e, yangı döngüsü başlatıyoruz. Cildimiz hemen kendini korumaya alıyor, hasarı tamire başlıyor. İşte güneş koruyucu kullanmak e, bu yangıyı başlamadan önce önlemeyi veya azaltmayı sağlıyor. Tabii bir de bunun yanında antioksidanlar var. Özellikle serum formunda olan antioksidanlar cilde kremlerden, güneş koruyuculardan önce kullanılıyor. Ve bu antioksidanlar sayesinde bu serbest radikallerle mücadele ediliyor. Antioksidanlar cilt tarafından emiliyor ve bu kararsız molekülleri kararlı hale getiriyor. Yani bu kararsız moleküller hücreden elektron çalmadan bu antioksidanlar sayesinde C vitamini gibi, E vitamini gibi farklı farklı bitkisel antioksidanlarla tekrar kararlı hale geliyor ve hücreye zarar vermiyor. İşte bu yüzden güneş koruyucu kullanımımız özellikle güneşin aktif olduğu zamanlarda çok büyük önem kazanıyor. Yaşlanmamız ve kırışıklığı engellemek, kansere karşı bizi korumak için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.